Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Esmanur. Bugün gene bir vlog videosuyla karşınızdayım. Şu an okuldan geldim. Okul formamlayım gördüğünüz üzere. Sizlere okuldan sonra mı vloglayacağım bugün. Normalde Ramazan'dayız ve oruç tutuyoruz ama ben bugün biraz hasta olduğum için tutmayayım dedim. İlaç içtim falan çünkü ilerlemesin, biliyorsunuz bu ara influenza salgını varmış, domuz gribi. Ve çok kişi hasta yani, bizim okulumuzda da öyle, tanıdıklarımdan da öyle. O yüzden dedim en azından bugün biraz ilaç içeyim, sıcak sıcak şeyler içeyim, biraz iyileşeyim dedim. Zaten burnum tıkalı ve boğazım acıyor. Umarım çok böyle ilerlemeden iyileşirim. Neyse canlarım öyle. Şimdi daha yeni girdim kapıdan. Üstümü değiştireceğim. Bir duşa gireceğim falan filan. Bir üstümü değiştirdim. Saçım başımı topuz yaptım. Bir rahatladım. Size yeni tablomu göstereyim. Bitti arkadaşlar. Şimdi ben uzunca bir ara dinlendim. Çay, kahve bir şeyler içtim. Şimdi geldim dersimi falan yapmam lazım. Uzun zamandır bize çok ödev veriyorlar. Niye böyle ben de bilmiyorum. Ama bugün gerçekten az ödevim var. Onları yapacağım şimdi hızlı bir şekilde. Sonrasında da duş falan alacağım. İlk olarak ajandamızı dolduralım. Ajandama bakın. Çünkü böyle to do list şeklinde. Okay. Böyle yazacağım buraya. Ve yavaş yavaş sesim değişiyor. Hastalıktan dolayı. Umarım çok kötü hasta olmam. Böyle çok bir şeyim yok ama hasta olacağım gibi. Kalemimizi de bulalım.
Ödevlerim çok olmadığı için ödevlerimi bitirdim. Biraz da böyle kelime tekrar falan yaptım. Hızlıca bir gittim, akşam yemeğimi yedim. Şimdi bakım zamanı. İlk olarak bir maske yapacağım boynumun üzerine. Hangi maskeyi yapayım? Oh my. Evet. Bunu yapacağım. Dermokil'in kil maskesi, soyulabilir bir maske bu. Bunu genellikle normal cildime değil de gene cildim oluyor da yani yanak bölgeme falan uygulamıyorum. Sadece burun bölgeme ve bazen de alın ve çene bölgeme uyguluyorum. Evet. Siyah noktalara falan iyi oluyor. Şöyle oldukça şey bir ürün. Slime gibi kıvamı. Ya bir ara ne slime furyası vardı. Ne alaka şimdi aklıma geldi ama. Hepimiz böyle slime yapmaya çalışıyorduk. Çok garipti ya o zamanlar. Bir de biz şeydi yani. Ünlü olan versiyonu tutkalsız, boraksız slime yapmak. Şampuanlar, mampuanlar. Tövbeler olsun. Kız şurama bir katı parçasından geldi. Şimdi bir de şu kalanını alnıma bari yedireyim. Ne yapalım? İsraf mı olsun? Bu arada ödevlerimi bitirdim biliyorsunuz. Dersime de çalıştım. Ne kaldı? Duşumu da aldım. Yemeğimi de yedim. Bakımlarımızı da yapıyoruz. Çok güzel bir gün. Şimdi de Uzak Şehir izliyorum. Bu arada o diziye bayılıyorum. Bence tüm Türkiye olarak hepimiz bayılıyoruz. Bak, aşırı komik görünüyorum şu an. Pandaya benziyorum ama iyi olacak bunlar. Bak, bu biraz daha böyle relax bir vlog. Eğer sıkılacaksanız biraz ilerletebilirsiniz. Şimdi ben dudak peeling kullanıyorum. Çok seviyorum şu ürün. Bu Nivel'in kokonatlısı. Aşırı güzel hem kokusu hem de kendisi böyle bir ürün. Renksiz. Bunun bende şeftalisi de var. Şöyle biraz aldım. Dudağa <laughs> sürdüm. Kapatıyorum. Ovalayacağım ölü derileri. Bu şekilde.
Şimdi bir peçete aldım. Pamuk falan da kullanabilirsiniz. Bunun şeker parçalarını peçeteye toplayacağım. Şimdi böyle dudağımdaki şeker parçalarını temizledim. O çok fazla ürünü de aldım. Dudaklarım yumuşacık oldu arkadaşlar. Bunu kışın ihtiyacımız oluyor. Şimdi bu maskelerim kurusun. O sırada da saçımızı halledelim. Şimdi salep içeceğim sıcak sıcak. Acaba hangi kupamla içsem birlikte seçelim. Üstüme uygun bir şeyler olsun istiyorum. Son zamanlarda hep şunları kullandım. Bunu seçeceğim. Şimdi bardaklarımla ölçerek sütümü koydum. Ve salep tozu koyacağım. Böyle biz bunu markettekiler çok iyi olmuyor arkadaşlar. Hem tadı pek iyi olmuyor hem de topaklanıyor ve güzel olmuyor. Biz bunu Aktar'dan aldık. Toz paket halinde satılıyor. Böyle kavanoza koyduk. Ve gerçekten kokusu da çok güzel. Kendisi de çok güzel. Zaten aldığınız paketlerin arkasında ne kadar süte ne kadar toz koyacağınız yazıyor. Şimdi bir yemek kaşığı falan koydum tepeleme. Güzelce karıştırıyorum. Ocağa alıyorum. Şimdi tekrar banyodayız çünkü saat 10.30 oldu. Ben de son olarak dişlerimi fırçalayacağım ve uyuyacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yatmaya geldim. Uyumadan önce biraz kitap okuyacağım. Size okuduğum kitabı da göstereyim. Dorian Gray'in Portresi diye bir kitap. Çok seviyorum ama bayağıdır okuyorum. Bitiremedim. Asla bitiremedim. Kitap çok güzel. Zaten çok beğendiğim kitaplar bitsin hiç istemiyorum. Onu geçtim. Derslerden falan çok okumaya zaman bulamıyorum ama okuyorum. Az da olsa düzenli bir şekilde okuyorum. Şimdi uyumadan birkaç sayfa okuyacağım ve uyuyacağım. Ama size cilt bakımımın son şeylerini göstereyim. Şu ürünü kullanıyorum. Onu göstereyim mesela.
Bu bir ne kremiydi onu tam hatırlayamadım ama. Krem arkadaşlar. Hassas ciltler için gerçekten çok güzel. Gerçekten <laughs> konuşamadım. Gerçekten çok güzel. Sivilce oluşmasını engelliyor, nemlendiriyor falan. Ve ben çok seviyorum ve leke de gideriyor. İnternetten bulabilirsiniz. Bana faydalı oldu. Size olur mu tabii ki bilmiyorum. Ama umarım olur. Şimdi bunu alnıma süreceğim şöyle. Ben genellikle alın bölgeme sürüyorum. Oldukça yoğun bir krem. Şu şekilde kaşıma da gelmiş. Şimdi benim alnımda sivilceler alnımda çıkıyor sadece. Ve çıkınca da bazen izi kalıyor. Çoğunlukla. Ben alnıma ve burnuma sürüyorum. Ve sürdükten sonrasında da bir de çok sevdiğim vanilyalı bir lip balmım var. BBT'nin bu vanilya lip balmı. Benim en sevdiğim koku arkadaşlar vanilyadır. Yani vanilya kokusuna bayılıyorum. Bu da çok güzel nemlendiriyor. Bunu da sürdükten sonra bir de vanilyalı el kremim var. Bu da Mon Amour Mod, nasıl okunuyor lan bu? Mon Amour. Amor. Okuyamadım. Mon Amour. Evet, Mon Amour'un vanilya ve ballı el kremi. Normalde okuyabiliyorum bu arada. Niye böyle oldu? Dilim şey oldu, sürçtü. Bu da çok güzel kokuyor. Sürekli koklamak istiyorum. Bunu da elime sürüyorum uyumadan önce. Hemencecik. Yumuşacık yapıyor benim ellerimi. Ve mis gibi kokuyorum. Ben güzel kokmayı çok seven bir insanım. Yani uyumadan önce bile parfüm sıkabilirim. O kadar seviyorum. Ve mesela uyurken dudağım vanilya kokusu geliyor, ellerimden vanilya kokusu geliyor ve bu hisse bayılıyorum. Temiz temiz yatağa girmeyi çok seviyorum. Neyse canlarım, şimdi 5-10 dakika kitabımı okuyacağım ve uyuyacağım. Videomu izlediğiniz için çok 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 <laughs> niye böyle oldu? Videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.